Kıymetli Hitit Üniversitesi öğrencileri, sizleri hasretle kucaklıyorum. Açıkçası bu süreçte hepimiz birbirimizi özledik. Biz açıkçası bütün öğretim üyelerimizle yaptığımız sohbetlerde hep sizi ne kadar özlediğimizi ve kampüsün sizsiz bir anlam ifade etmediğini kendi aramızda paylaşıyoruz. Bu vesileyle hepinize sağlıklı günler dileyerek merhaba demek istiyorum. Bu videomuzda merakla beklediğiniz sorulara bir takım cevaplar vermek üzere sizlerle buluşmayı arzu ettik. Dün itibariyle yaptığımız, 8 Nisan itibariyle yaptığımız senato görüşmemizde, senato üyelerimize yaptığımız görüşmede sizin şu ana kadar merak ettiği bazı sorular var ki biz de açıkçası bir yol haritası çizmek adına bu görüşmeyi bekliyorduk, senato buluşmasını. Bir takım alanlarımızı netleştirmiş olduk. Öncelikli olarak şunu söyleyelim. Sizlerin en fazla merak ettiği ara sınavlar ve final sınavı, yarı yıl sonu sınavı ile ilgili olarak en baştan beri söylediğimiz gibi öğrenci odaklı, yani sizleri en az şekilde zor durumda bırakacak ya da daha size en uygun şekilde bir ortam kurmak adına ara sınavlarımızı biz yüz yüze yapmak, yıl sonu sınavımızı da yüz yüze yapmak şeklinde, yani uzaktan eğitim sistemi üzerinden herhangi bir sınav yapmayı uygun bulmadığımızı sizlere paylaşmıştım. Bu çerçevede 30 Mart'ta başlattığımız uzaktan eğitim derslerimizi 23 Mayıs itibariyle bitirmeyi ve dolayısıyla bu süre zarfında eğer ara sınav yerine geçecek şekilde sizlere ödev ya da diğer performans değerlendirme süreçleriyle ara sınav sonucunu belirleyen hocalarınız söz konusu ise onların 23 Mayıs itibariyle ara sınav notunu girebileceklerini, eğer isteyen hocalarımız varsa ders gerekliliğinden kaynaklı yüz yüze sınav yapmak arzu edenler için ise sizleri 8-14 Haziran tarihleri arasında Çorum'da ara sınavlar için misafir edeceğiz. Yani herkes gelecek, yüz yüze sınavını dediğimiz gibi ara sınav isteyen, gerektiren dersler için burada olmuş olacak. Peki final sınavları ne zaman olacak? Uzaktan eğitim derslerimizin. Onları da 22-28 Haziran tarihlerinde yapacağız. Yani 8-14 Haziran tarihlerinde ara sınav yapılacak olan derslerin ara sınavı ama final sınavını hemen hemen bütün dersler için yapacağız. Final sınavlarını da 22-28 Haziran tarihleri arasında yapacağız. Size bir haftalık yine final sınavı için dinlenme, çalışma fırsatı vermiş olacağız. Bunun dışında tabii ki bütünleme ve tek ders sınavları da belirlendi. Bu update edilmiş, güncellenmiş olan takvimi web sayfamızdan, Hobis üzerinden sizler göreceksiniz. Telafi dersleri dediğimiz, yani uzaktan eğitimle veremediğimiz dersleri sizlere nasıl işletmiş olacağız? Malum bu dersleri yüz yüze yapmamız gerektiğini, uzaktan eğitimle herhangi bir şekilde sizlere iletemediğimizi, ulaştıramadığımızı söylemiştik. Bunlar için sizleri telafi dersleri için 22 Haziran ile 10 Temmuz tarihleri arasında 6 haftası işlediğimiz geri kalan haftaları da 8 hafta gibi haftayı da bu tarihler arasında 22 Haziran 10 Temmuz tarihleri arasında işleyecek şekilde telafi dersleri yapılmış olacak. Bu derslerin ara sınavları belirttiğimiz ders dönemi çerçevesinde, yani 22 Haziran'la 10 Temmuz arasında ara sınavları yapılmış olacak. Bu dönem sonunda, yani telafi derslerinin sonunda 13 Temmuz ve 14 Temmuz tarihlerinde 2 gün içerisinde de bu telafi derslerimizin final sınavı yapılmış olacak. Yani yarı yıl sınavını o şekilde gerçekleştirmiş olacağız. Tabii ki tıp fakültesi öğrencilerimizin hem ders içerikleri hem de müfredatlar anlamında farklı bir pozisyonu var. Buna bağlı olarak tıp fakültemizdeki kıymetli dekanımız ve öğretim üyelerinin de yoğun çabalarıyla ayrı bir takvim belirlendi. Yani birinci dönem öğrencilerinin, ikinci dönem öğrencilerinin ve üçüncü dönem öğrencilerinin gerek kurulu dersleri, ortak dersler, gerek özel dersler, teorik dersler olmak üzere bir takım farklılaşmaları söz konusu. Her bir dönem için ayrı tarihler belirlendi. Hem dersler için yüz yüze, aynı zamanda sınavlar için de. Dolayısıyla lütfen tıp fakültesi öğrencilerimiz sizleri web sayfamızdan ya da HUBİS üzerinden bu kendi döneminize ait takvimi takip etmeye sizleri davet ediyorum. Lisansüstü için geçtiğimiz hafta içerisinde zaten izah ettik. Gerek danışmanlar üzerinden yürüteceğiniz süreçler var, gerek kayıt dondurma ile ilgili yürüteceğiniz süreçler var. Kimisinde de geldiği gerek rapor verme ya da tek düzeyine gelmiş olanların geldiği seviyeye bağlı olarak yürüteceği süreçler var. Sizlerin zaten takvimi enstitüleriniz bağlamında sizlere iletiliyor. Lütfen o çerçevede sizler de adımınızı atınız diyorum. Genel olarak akademik takvimimiz şu şartlarda C planımı dediğimiz, yani A planımız 3 haftalık ara tatil geri gelmenizi istiyorduk. O gerçekleşmedi. B planı dediğimiz uzaktan eğitimde sizlere her şeyi tamamlayalım ve gerektiğinde uzaktan eğitimde bu dönemin tamamını geçirelim diyorduk. Bu çerçevede yaptığımız çalışmalarla ilgili olarak uygulama ve telafi dersleriyle beraber ne yapılabilir çerçevesinde bir C planı çıkarmış olduk. Şu anda uyguladığımız bizim C planımız. Bu plan çerçevesinde az önce belirttiğim gibi uzaktan eğitim takvimi belirlendi. Ne zaman sona erecek, ne zaman ara sınavlar yapacağız yüz yüze, ne zaman finaller yapacağız. Final sınavı yapacağız. Aynı şekilde uzaktan eğitim dışındaki derslerimizi belirlemiş olduk. Peki bunlar dışında yaz okulu olacak mı? En büyük sorunuz o. Evet. Eğer bu takvim takip edilebilirse, C planımızda uyguladığımız bu takvim uygulayabilirsek, evet, yaz okulunu biz hala düşünüyoruz ve yaz okulu içinde zaten ilan ettiğimiz takvim çerçevesinde göreceksiniz bir aralık oluşturduk. Tabii ki bu yaz okulu telafi dersleri ve diğer derslerden dolayı biraz daraltılmış durumda bu döneme mahsus olarak.
Ancak ve ancak bunu özellikle altını çizerek söylemek istiyorum. Arkadaşlar, biz bir salgınla, olağanüstü bir durumla karşı karşıyayız. Dolayısıyla 2 hafta sonra ya da 4 hafta sonraki gelişmelere bağlı olarak biz gerektiğinde hem devletimizin aldığı kararlar çerçevesinde hem de Yükseköğretim Kurumu'nun aldığı kararlar çerçevesinde bu takvimi de tekrar değiştirmek zorunda kalabiliriz. Yani şu anda uyguladığımız C planının dışında bir D planına da geçebiliriz. O şartlarda yaz okulu ile ilgili olarak açıkçası tekrar düşünmemiz gerekebilir. O yüzden şunu söylüyoruz, size ilan ettiğimiz bu akademik takvim dinamik bir takvim, nihai bir takvim değil. Eğer mevcut durum Mayıs ayı sonunda kontrol altına alınır ve Haziran ayı içerisinde tekrar eski gündelik yaşama dönülecek olur ise salgın sonunda biz bu şekilde bu takvimimizi uygulamaya çalışacağız. Ve bu konuda gerekli düzenlemeleri hazırlamış durumdayız. Ancak dediğim gibi şartlar değişir, yeni bir gündem oluşur. Bu şartlarda biz farklı bir takvime geçmek durumunda kalırsak bunları da sizlerle paylaşmış olacağız. Dolayısıyla lütfen bu salgını en kısa sürede atlatmak adına sizler olsun lütfen bu bahsedilen tedbirlere uyalım ki bir an evvel şu beladan kurtulalım ve hakikaten birbirimize hasret kaldık. Gelin güzel üniversitemizde derslerimize kaldığımız yerden <laughs> devam edelim. Aksi halde bu iş bizlerin kontrolünde değil tabii ki. Nereye gider bilmiyoruz. Ama biz gene tekrar ediyorum, öğrenci merkezli, yani sizlerin en iyi şekilde eğitimden mahrum kalmadan ve sizleri hiçbir şekilde mağdur etmeden bu süreci atlatmak üzere elimizden geleni yapıyoruz. Onları da sizlere iletmeye çalışıyoruz. Genel olarak söylemek istediğim bir şey var ki biz bu süreci çoğu üniversite elinden geleni yapıyor ama ben açıkçası kendi üniversitemizin akademik birimlerindeki bütün hocalarımıza ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Çok hızlı bir adaptasyon sağladılar. Tabii ki kurduğumuz HOBİS üzerinden kurduğumuz uzaktan eğitim modelini de başından sonuna kadar dizayn eden bütün arkadaşlara, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir şekilde açıkçası uzaktan eğitimle yıllardır uğraşan, farklı yönleriyle de çalışan bir kişi olarak uzaktan eğitimin aslında illa yüz yüze, illa açıktan öğretim metotlarıyla yapılmadan çok keyifli bir şekilde dersleri de ilgi ve alaka sürecek şekilde sizlerin hele hele şu aşamada çok ciddi şekilde evde kapalı orada yalnız hissetmeden, üniversiteden hiçbir şekilde kopmadan, kendi arkadaşlarınızla, hocalarınızla diyaloğunuzu hiçbir şekilde kesmeden gündelik hayatınızda üniversitemizdeki yerini de üniversiteli olarak sürdürmeniz adına biz elimizden gelen kolaylığı gösteriyoruz. Ve bu oluşturmuş olan altyapı ve geliştirmiş olduğumuz bu metot çerçevesinde güzel dönüşler var arkadaşlar. Örneğin birkaç rakam paylaşayım ben size.
Şu ana kadar HUBİS üzerinden yüklediğimiz ders sayısı 27 bine gelmek üzere. Yani 26 bini geçti. 27 bin dersimiz neredeyse şu anda HUBİS'te sistemde. Buna bağlı olarak 30 binden fazla doküman, video, materyal, ödev, her şey paylaşıldı. Yani interaktif bir durum oluşmuş durumda. Öğrencilerimizden geri gönderilmiş ödev sayısı 14 bini buldu. Yani bizim 3 haftalık dönem içerisinde güzel, çok iyi bir geri dönüş sağladığımız, yani eğitim kalitesinden ve etkileşimden bir şey yitirmediğimiz ortada. Açıkçası HUZEM ve staj derslerimiz hariç şu anda 4200'e yakın dersimiz şu anda uzaktan eğitim modülünde her halükarda öğrencilerimize, sizlere ulaşmış durumda. Bütün bunları dikkate aldığımızda ben açıkçası söylüyorum ki sağlıktan ötesi açıkçası ikinci bir gerçeklik ve önem arz ediyor bizler için. Sizin sağlığınız bizim için her şeyden önemli. Sağlığınızı öncelikli olarak kabul ettikten sonra üniversiteyle olan ilişkinizde lütfen bizim elimizden gelecek bir şey varsa bizlere iletirseniz hocalarımız üzerinden, HUBİS üzerinden kurduğumuz mesajlaşma üzerinden ve dersler üzerinden lütfen ilgi ve alakanızı eksiltmeden devam edin. Ben bu tecrübenin de sizler için de bizler için çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi sağlığınıza herhangi bir halel gelmedikten sonra inşallah tekrar buluştuktan sonra biz kaldığımız yerden çoğu konuyu tekrar telafi edeceğimize inancım büyük, yüksek. Dolayısıyla evde kalın, sağlıkla kalın, üniversitemizde kalın ve lütfen elinizden geldiğince derslerinizle ilgili olarak HUBİS üzerinden etkileşimi hiçbir zaman ihmal etmeyin. Teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın diyorum.